Sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Dimdik ayakta mıyız? Ona göre hazırlıklarımızı kimseye prim vermeden Teknofest gençliği olarak yola devam edeceğiz. Salgın şartlarına rağmen iki virgül yedi milyon insanımıza yeni iş kapısı oluşturduk. Asgari ücretten memur ve emeklilerimizin maaşlarında yaptığımız artışlara kadar her alanda insanlarımızı enflasyona ezdirmeme sözümüzü yerine getirdik. yirmi Aralık'ta açıkladığımız tedbir paketiyle döviz kurundaki balonu söndürürken muhalefetin istismar araçlarından birini daha ellerinden aldık. iki yüz yirmi beş milyar doları aşan rekor ihracat rakamını ülkemizin salgın yönetimindeki başarısının bir tescili olarak değerlendiriyoruz. Diğer seksen vilayetimiz gibi Trabzon'un da kalkınması, abad olması, bölgesinin üretim ve ticaret merkezi haline gelmesi için elimizden geleni yapıyoruz. İşte sizler de görüyorsunuz. Muhalefetin ne ülkeye dair bir hayalleri ne de milletin sıkıntılarına çözüm bulmak için bir niyetleri var. Milletimizin aklıyla, basiretiyle alay etmenin peşindeler. AK Parti'nin ulaştığı seviyelere muhalefetin ne hayalleri ne de vizyonu ulaşabiliyor. Biz Türkiye'yi kalkındırmanın, daha da güçlendirmenin mücadelesini verirken onlar gündelik meselelerin ardına takılıp kalıyorlar. Biz Türkiye'nin uluslararası itibarını daha üst seviyelere taşımak için gayret gösterirken onlar yabancı büyükelçilere şikayet dilekçesi yazıyorlar. Biz milletimizi her alanda hak ettiği hizmetlerle buluşturmaya çabalarken onlar Ankara'da kimin nereye, nasıl oturacağının kavgasını veriyorlar. Milletimizin derdine çare ararken onlar sadece ve sadece iftira peşinde koşuyor, çamur atıyor, yalan ve bühtan saçıyor.
Ellerine tutuşturulan her kağıt parçasını belge zannedip devletin kurumlarını kötülemekten, ülkemizin vizyon projelerine çamur atmaktan başka yol ve yöntem bilmiyorlar. C H P'li belediyelerde yolsuzluk, ahlaksızlık, beceriksizlik, hırsızlık had safhaya çıkmışken bu rezilliklerle yüzleşmek yerine asılsız iddia ve ithamlarla yatırımlarımızı engellemeye çalışıyorlar. Özellikle iktidara giden yolun sandık yerine yabancı devletlerin kapısında aranmasını demokrasimiz adına çok tehlikeli görüyoruz. Kendi milletlerinin hak ve hukukunu savunmak için ülkemize görevlendirilen büyükelçilerin özellikle muhalefet tarafından arzuhal makamına dönüştürülmesi Türkiye'nin bağımsızlığı adına vahim bir durumdur. Hele hele ağızlarını her açtıklarında Atatürk'ün partisiyiz diye övünenlerin siyasi geleceklerini dış güçlerin icazetine, yardımına, ihsanına bağlaması gerçekten utanç vericidir. Türkiye'yi ve Türk demokrasisini böyle bir duruma düşürmeye kimsenin, hiçbir siyasetçinin hakkı yoktur. İstiklal ve istikbali uğrunda gencecik evlatlarını Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda şehit veren bir millete böyle bir zilleti kimse reva göremez. C H P ve ittifak ortakları bir an önce kendilerine çeki düzen vermeli. İçinde debelendikleri bu zillet çukurundan kurtulmanın yollarını aramalıdır. C H P'ye oy vermiş, Gazi'nin hürmetine bu partiye destek olmuş tüm vatandaşlarımın da bizimle aynı beklentide olduğunu biliyorum. Zira Bay Kemal'in elinde C H P'nin rotasını tamamen kaybetmesi, millet ve memleket düşmanlarının aparatı haline gelmesi en çok C H P'li seçmeni rencide ediyor. Gazi'nin partisi diyerek oy verdikleri partinin Batı Mühipleri Cemiyeti'ne dönüşmesi, milli meselelerin hiçbirinde onurlu bir duruş sergileyememesi en fazla onların başını yere eğiyor. Bay Kemal ve yoldaşlarının iş bilmezliğinden, beceriksizliğinden, her gün bir yenisi patlayan skandallarından bizim gibi C H P'liler de evet, nasıl biz rahatsız oluyorsak onlar da rahatsız oluyor. Çünkü bu ilkesizlik, bu omurgasızlık ne Türk demokrasisine, ne siyaset müessesesine, ne de Gazi Meclisimizin haysiyetine asla yakışmıyor.
İnşallah iki bin yirmi üç seçimlerinin Türk siyasetinin yanı sıra C H P'nin de bu kamburdan kurtuluşuna vesile olacağına inanıyorum. Çok değerli dava arkadaşlarım, muhalefetin gündemiyle bizim gündemimiz arasında dağlar kadar fark var.